Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Deniz'le birlikte yeni aldığı minik arabalarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasılmış bu arabalar?
Sen o arada yerden nerede?
Evet arkadaşlar, bir tane çekicimiz var bakın.
Ben arada yerden aldım.
Sen alma.
Arada hay kokar.
Bunu baban almış daha doğrusu gelirken.
Avardı.
Hı hı, sana getirmiş.
Arabaya
Bir bilgim yok anneciğim. Gösterelim hadi. Burada böyle bir çekici var arkadaşlar.
Çekidi, kayı, o itayı, hay kokar.
Bakın. Heh. Evet, Deniz saydı bile arkadaşlar. Bu bir kamyon.
Kayı, kayı.
Ne? Kanyon. Kamyon. Evet, aferin oğluma. Doğru biliyor arkadaşlar.
O itayı,
Hayır, bu itfaiye. Bakın burada da evet itfaiye var arkadaşlar.
o tetedi.
Burada da bir helikopter var.
Anne o tetedi. Tetedi.
O ne anneciğim?
Tetedi.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Sen anlat arkadaşlarına, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım anlat, dinliyorum.
O ye.
Ne?
Ye.
Söyle işte.
Nasıl ye?
Ben anlatmayacağım, sen anlatacaksın. O bir
Hı?
çekici.
Tetedi.
Evet, diğeri.
Teti. Tetedi, kayı, itayı.
Evet, doğru biliyor. Peki bu ne?
Tetedi. Hayı, kokar.
<laughs> Kırmızı helikopter arkadaşlar. Tam bir itfaiye seti bu. Evet, neler yapabiliriz bakalım bu arabalarla. Aa, bir tane daha geldi. Ama bunlar nerede gidiyor? Burada değil. Böyle kalkıyorlar. Ve yukarıda gidiyorlar.
O aşağıda gidiyor.
Hayır, helikopterler aşağıda gitmez ki. Uçak gibi böyle uçarlar anneciğim.
Ne? Ay kokar.
Aa, Deniz'in helikopteri burada düşmüş. Hemen bir çekici çağıralım mı?
Tetedi.
Evet, hemen çekiciyi getirelim.
Hani ne?
Arkadaşlar çekicimiz geldi. Ama nasıl kaldıracağız biz bu helikopteri? Kamyonete koyup buradan götürmemiz lazım. Ben hemen kamyoneti getiriyorum.
Ben getirdim.
Tamam.
Daddy kaydı.
Evet, hadi yükle bakalım helikopteri. Evet arkadaşlar, Deniz kamyonetini yüklüyor helikopterini ve tamir için götürüyor. Yaptın mı hemen? <laughs> Yolda oldu mu kendi kendine? <laughs> Evet, tamam, helikopterini bırakıyoruz.
Kay.
Kamyonunu sürebilirsin biraz.
Sen sonra?
Ben hangisini süreyim? Ben de çekiciyi mi süreyim? Yolda süreceğim o zaman.
Ben öyle ben ne diyeyim? Adamın.
Arkandan geliyorum.
Diziden ne?
Ah, kırmızı ışık yandı.
Diziden ne? Serden ne? İşiden ne? Diş. İşiden ne? Diş.
Yeşil yanmış, hemen gideyim ben de. Hayır, bu araba neden beni ters yoldan geliyor? Hayır, arkanı dönme, git araba. Yaşasın, kurtuldum ya.
Sen ne diyorsun? Benim adamım.
Aa, itfaiye yolu kapatmış.
İddia kadar.
İtfaiye çekil yoldan. Aa, orada yangın varmış. Gidip hemen söndür itfaiye arabanla. Bak bu kızın orası. Bak bu kız. Gördün mü? Yangın var diyor. Koş hemen oraya gel. Orayı söndürdün. Söndür. Söndürdün mü? <laughs> Aferin sana.
Unuttum.
Ne? Nerede var? Nerede yani?
Hadi.
Hemen söndürmen lazım.
Hemen gideceğiz. Hemen gideceğiz.
Hemen gidelim hadi.
Hemen. Hemen.
Ben de mi geliyorum? Haydi. Tamamdır, söndürdük yangını. Ben gidiyorum geri.
Tamam. Binatlarım neydi?
Ben gittim ve arabamı park ettim.
Ben ayaklarımı pop ettim ayaklarımı.
İyi yaptın. Çekicini de daha güzel park et.
Aferin sana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi minik itfaiye setimiz bu şekilde. Biz seviyoruz ve kendi kendimize hikayeler bularak oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.